Şimdi gidiyoruz InvestAZ'ye. InvestAZ'de Mehmet Arın var karşımızda. Mehmet, günaydın.
Günaydın.
Yine nispeten sakin bir piyasa fakat dolar TL'yi biraz daha yukarıda görüyoruz. Son yarım saat 40 dakika içerisinde bir kez daha 2.91.50'lere doğru gelmiş durumdayız. Nedir bu anlamdaki beklentiniz diye bir sorayım. 2.91'in üzerinde daha yukarısı hangi ölçüde var? Bir de bugün de yine Janet Yellen'ın konuşması var. Gündem de bir miktar düştü. Yarınki Brexit öncesinde nerelerde girmeyi bekliyorsunuz yarınki oylama hikayesine?
Bu hafta ekonomik veriler açısından biraz daha sakin olsa da merkez bankalarının başkanlarının yapmış olduğu açıklamalar ve içeride de Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın almış olduğu faiz kararı neticesinde piyasalar gayet hareketli devam ediyor. Özellikle dün Merkez Bankası'nın enflasyon üzerine yapmış olduğu vurguda önceki açıklamalarına istinaden biraz daha enflasyonun iyimser devam ettiğini ve hedefler doğrultusunda gidildiğini altı çizildi. Yine Yellen tarafına baktığımızda da önceki dönemlere istinaden biraz daha hani biz hazırız faiz artırımına ama dünya henüz daha hazır değil, küresel piyasalar hazır değil mesajı verdi. Bugün de muhtemelen bu mesajın altını çizecektir ve yine buna benzer açıklamalar yapacaktır. Tabii piyasaların yakından takip ettiği yarın açıklanacak olan, yarın başlanacak olan referandumda daha çok İngiltere'nin kalması yönünde anketlerde çıkan sonuçlar bunu gösteriyor. Dolar TL'nin 2.90'ın altına inmediğini görüyoruz. 2.90'ın altında yaklaştıkça bu seviyelerde alımlarla karşılaşılıyor. Tabii yukarıda da 2.91.50 bandı arasında sıkıştığını görüyoruz. Buranın geçilmesiyle beraber 2.92.40'ları görebiliriz. Ancak yarın biraz daha bugün düzeltiyorum yatay devam edecektir. Yarın yine 2.91.50'nin üzerinde açılışla beraber devam ederiz diye tahmin ediyoruz.
Mehmet Arın, çok teşekkür ediyoruz sana da değerlendirmelerin için. Bu arada Merkez Bankası ekonomistler ile birlikte şu an itibariyle her faiz toplantısının ardından yapılan sunumu gerçekleştiriyor. Özellikle bundan sonra politika faizine ilişkin, tek politika faizi ve sadeleştirmenin geleceğine ilişkin herhangi bir detay gelecek mi? Bir miktar daha buraya odaklanmış durumdayız diyerek yatırım kulübünü tamamlıyoruz. Kısa bir ara sonrasında risk yönetimi sizlerle birlikte olacak.